Çıktın. Çok tepedesin. Hadi kay bakalım. Sen de mi oradasın? Dur kaysın, sana da geliyorum. Hop. Koş bakalım, Ege'yi yakala. Ege'yi yakala. Koş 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 koş. Yakaladı. <laughs> Allah Allah Allah. Nereye gidiyorsunuz? Ece nereye gidiyorsun? Bak kaydıraktan kayacak Ege. Sen de yanına gel. Ece. Gel sen de yanına. Hadi kayın beraber. Yavaş, geri geri gitme. <laughs> Yavaş. Bak ne yapıyor? Ege ne yapıyor?
Sobe. Sobe.
Kayın bakalım.
Sobeledim ben. Hani ben
İkiniz birlikte kayacak mısınız? Oo, Ece önce kaydı. Ege kaymıyor. Ece, Ege nerede?
Ege, Ege.
Gördük seni.
Kayıyorum. Aa, Ege kayamıyorum. Hadi kayalım. Hadi sen çık, ben de çıkacağım.
Ne yapacaksın? Tamam. Orada mı? Kay sen kay. Seni gördü ama. Kay kay kay. Gel burada Ege seni bekliyor. Kay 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 kay.
Hadi ben burada bekliyorum.
Sen bekle. Evet, sen burada bekle bu sefer. Kay bakalım, bekliyor seni. Kaysana anne. Kay bakalım. Yakala Ege'yi, yakala Ege'yi.
Aa! Hadi ben
Sıra sende mi?
şaka yapıyorum.
Gel gel, başka arkadaş geliyor. Ege Ege Ege.
Ege bekliyor mu?
Beklemiyor, senin yanına geliyor Ece. Bak geliyor. Kay, sen yakala onu, yakala oradan yakala. Kay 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 kay. Sen oradan çıkabilir misin Ece? Çıkabilir misin? Gel bakayım. Gel elimi tut. Elimi tut.
Elim yok.
Ece hadi çiçeklerin yanına gidelim. Çok güzel çiçekler var bak. Çimler. Evet topla bakalım çiçekleri topla. O çiçek değil ot. Gel gel bak ileride çiçekler var. Beyaz beyaz bak. Beyaz beyaz çiçekler var. Onlardan sana taç yapayım mı? Al bakalım çok güzel değil mi? Kopar bakalım. Kime hediye edeceksin? Bana mı? Ben ay teşekkür ederim annem.
Kaydıracağım.
Ne yapacaksın onu?
Kaydıracağım.
Kaydıracaksın mı? Oyuncak mı oldu o? Kaydır bakalım çiçeğini.
Ve döndüreceğim tutmayacağım.
Ne yapacaksın onu? Salıncakta döndüreceksin. Hadi bakalım yap.
Öyle bir sallayacağım.
Hadi salla bakalım. Bak Ece ne yapıyor? Ece çiçek topladı, çiçeğini döndürüyor. <laughs> Ece çiçeğini döndürüyor. Onu oyuncak yaptı. Döndür bakalım.
Suyunu bitirdik mi?
Doldururuz anneciğim çeşmeden.
Ben bir litre su içtim.
1 litre içmişsindir evet. Çok sıcak hava ama. Evet yeter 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 döndü. Oo. <laughs> Çiçeğin başı döndü. Çiçeğin başı döndü. Ama Ece seni döndüremez Ege. Döndürür mü?
Ben de kendim dönerim.
Dön bakalım. Çiçek kime vereceksin o çiçeği?
Çiçeği kaydı.
Evet döndür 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 döndür. Oo, Ege döndüremedin mi? Dön bakalım. Bekle bekle anneciğim bir. Evet Ece ne yapıyor? Çiçeğini kaydırıyor. Oo çiçek kayamadı. Sen peşinden kay. Kay peşinden. Kay hop. <laughs> Yeter mi? Bu kadar yeter. Ayaklarını kaldır. Kaldır ayaklarını kaldır kaldır kaldır. Aa, Ege küçükken daha iyi dönüyordun değil mi? <laughs> Ece sen de oyna bakalım.
Şimdi benim. Aa, gördüm. Evet, şimdi benim.
Ege mi döndürsün? Ege döndürecek misin Ece'yi? Hadi bakalım. Bir kere ama tamam mı? Fazla değil.
Oo, Ece güneşe. Döndür döndür. Dikkatli olun ama.
Yeter mi?
Yeter yeter. Çekil Ege.
Ne? 3, 4, 5.
Yeter Ege çekil yeter. Tamam bu kadar yeter. <laughs> Ne oldu Ece? Ece ne oldu, döndün mü? Şimdi sallan istersen.
Ece sıra bende. Yeter değil.
Ama o seni yapamaz ki. Sallayacak o seni. Salla. Salla anneciğim.
Hayır, döndür.
Döndüremez annem. Sen ağır gelirsin. Hay bak kalabalık zaten. Şimdi döndürmeyelim.
Buraya tutun.
Aa, ne dedi o?
Tutun, buraya tutun.
Buraya tut. <laughs> O Ece büyümüş de Ege'yi ne yapıyor? Sallıyor. Ağır mı anneciğim? Ece, Ege ağır mı? Niye bağırıyorsun? Ayağını kaldırmıyorsun. Ona kızıyor. Ayağını kaldır. <laughs>
Ece ben seni yapacağım. Kendin salla.
Kendi sallan Ece. Ece bağırma ama. Ege sallamanı istiyor. Hadi bakalım. Sen de onu salla.
Döndürme mi sallama mı? Tamam. Hangisini istiyorsun? Ultra hızlı mı? Mega hızlı mı? Hızlı mı?
Ne?
Yok. Ay, mega hızlıdan önce çok hızlı.
O nereden bilsin? Mega hızlı.
Hızlı mı?
Hangisi anneciğim?
Hızlı mı yoksa hepsini istiyor musun?
Hepsi mi Ece?
Çok hızlıdan mı? Çok hızlıdan mı yavaşa? Yavaştan mı hızlıya? Yavaştan.
Yavaştan hızlıya. Hadi bakalım abisi.
Birinci seviyemizi yapıyoruz.
Yap bakalım.
Şimdi birinci seviye.
Anneciğim bu bebek seviyesi oldu. Şimdi çocuk seviyesine geç.
Hayır, yine yavaş.
1 yaş seviyesi. 2 yaş seviyesi.
Hayır, şimdi iki yaş seviye.
Evet, şimdi 3 yaş seviyesine geç bakalım. Ben çok hızlı sallıyorum Ece'yi. Bu kadar sallamıyorum.
Üçüncü seviye. Dördüncü seviye.
Ece çok hızlı mı sallasın?
Beşinci seviye ortaya geçtik. Ortaya.
Çok hızlı salla diyor. Hadi bakalım.
Tamam, ortaya. Ortaya. Hayır. Tamam, tamam. Mega hızlı. Ultra. Hayır. Bir kere sen bir kere yap.
Bu kadar.
Yok.
Çok hızlı salla bakalım. Çok hızlı salla.
Ece, Ece'yi tutayım ayaklarından. Ece'nin ayaklarından tutayım. <laughs> Ece'nin ayaklarından tutacağım. Tutacağım, tutacağım, tutacağım. Tamam artık. Ama sallamasın artık.
Anne sen ikimizi de salla.
İkinizi de sallayabilirim.
İkimizi salla.
Tamam, ikinizi de sallıyorum. Evet, ikisini de çok hızlı salladım.
Ay anne düşeceğim ya.
Düşmezsin annem, ne düşeceksin? Bak yavaşladı bile.
Ay düşeceğim gibi oluyor.
Daha da sallayayım mı?
Hayır.
Ece evet diyor.
Yavaş olunca. Çünkü düşeceğim o zaman. Buradan şuraya oraya kadar düşerim.
Bak şimdi buradan başla.
Hayır.
Aa, neden? Sallayayım.
Hayır. Aa, tamam hadi salla.
Hadi bakalım, durunca inelim, tamam mı?
Anne orada kal, bisikleti ters çevir. Aa, anne benimki durdu hadi birazcık.
Durunca inelim.
Son bisiklet diğer yine anne. Bu kadar sallasana.
Evet, durdu. İniyoruz şimdi. Hop, atladı Ege. Sen de onun gibi yapmak ister misin? Kaldır. Önündekini kaldır.
Ben şimdi çok güzel bir şey yapacağım.
Yap bakalım, bakıyoruz. Hayır. Ece, Ege. Ege hayır. Ege bırak. Hadi artık gidelim mi?
Salla biraz daha.
Tamam. Biz sallanmaya devam edelim. Görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ece bay bay de anneciğim.